Zombik nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim kardeşim. Joker'in kıyafetlerini aldım. Nasıl, güzel olmuş mu? Bak.
Vallahi yakışmış, şöyle bir bakayım. Üf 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 üf.
Üf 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 üf. Kanka sen metalci mi oldun, rockçı mı oldun?
Efendim?
Ne bu? Rapçi misin yoksa?
Efendim ben rapçi oldum, ben rapçi oldum.
Bir rap şarkı söyle bakayım bize, bir dinleyelim o güzel sesinden kankacığım.
Bir haftadır iş için çekinecekti fotoğraf. Gitti fotoğrafçıya, otur dedi, gülümse, gülümseyemem dedim. Güzel mi?
Kankacığım bundan sonra seninle olan ilişkimi kesiyorum. Lütfen beni rahat bırak.
<laughs>
Bir daha da şarkı söyleme. Hakikaten bir şarkı bu kadar kötü olur arkadaş. Bu nedir ya?
Niye, bence gayet güzel sesim var yani. Ben seviyorum gayet sesimi.
Yemin ederim kulağımız paslandı. Bu ne?
Hayır oğlum.
Niye, ne oldu?
Ne yaptın?
Ne oldu? Tamam işte gel.
Sen nasıl bir şabalaksın? Niye yarış seçtin?
Ne yarışı kanka bu? Ne olacak?
Dur lan, yanlış tarafa gidiyorum ben.
<laughs> Nereye gidiyorsun oğlum?
Hop dur dur, ben düzeleceğim.
Buradan gidecektin. Abo bana bak. <laughs> Hayır kanka, geliyor çekiç vurdu sana.
Sen geçtin mi karşıya?
Evet.
<laughs> Çok uçtum oğlum ben.
Oo geliyorum. Allah!
Evet, sen de benim gibi uçtun. <laughs>
<laughs> Mük mük çok güzelmiş bu birader.
Evet.
Ey, düştüm mü ya?
Ha!
Geçtin mi?
Yo, ben geçtim.
Bekle kanka. Bekle, geliyorum. Oğlum bir bana baksana, biz niye bu kenardan dolanmadık?
Ne?
Ta çekicinin oradan dolandık ya.
Efendim? Bilmiyorum ki.
Ay ay, ne yapacağız burada? Plan ne?
Vallahi ben onu döndürdüm döndürdüm geçiyorum ben.
Nereye geçiyorsun kanka?
Şeyin içine, borunun içine. Sen yarış açmasaydın bu kadar hızlı geçmeyecektim ben.
Bir dakika beklesene oğlum. Nereye gidiyorsun bensiz?
Yo, yarış açtın sen.
Yarış ne oluyor? Anlamadım. Yarış ne?
Kanki sen oradaki hani şey seçtin ya, blokeyi.
Evet.
Şey duvarı. O yarış.
Neyin yarışı?
Birinci giden kazanır. Bizim birbirimizin yarışı, neyin yarışı?
Biz mi yarışıyoruz şu anda? Benim niye haberim yok mevzudan?
Evet. Olması lazım işte.
Bekle bekle. Ben hiçbir şey anlamadım ben. Bekle beni.
Ben de hiçbir şey anlamadım. Ben nereye geldim? Ben en başa geldim.
Ay bu nedir birader? Bu ne kadar zormuş.
Allah, aşağı düştüm ben.
Aşağı mı düştün? Bir dakika.
Kanki sana bir şey söyleyeceğim. Türkiye'nin en yeni şehri neresidir?
En yeni şehri neresidir? Bir dakika düşün. Eskişehir mi?
Hayır kardeşim, yeni diyorum, yeni yeni Nevşehir, Nevşehir.
Hay yeni şehir. Ne ha, Nevşehir İngilizceden.
Evet. Allah.
Ya arkadaş bu esprikler nereden geliyor ya?
<laughs> Kardeşim valla Allah geliyor işte aklıma arada sırada ya.
<laughs> Geçtin mi?
Geçtim ben.
Helal. Peki bir şey soracağım.
Bunlar ne?
Kanka bir şey soracağım.
Efendim?
Sen şimdi oraya gittin ya, checkpoint falan var mı oyunda?
Bilmiyorum ki.
Abicim.
Aa, yeni bir yer açıldı. Sen neredesin?
Abi ben burada kaldım. Buradan bir türlü çıkamıyorum ya.
Nereden çıkamıyorsun sen?
Sen buradan nasıl geçtin arkadaşım?
Ha. Kanki üste çıkacaksın, bir üsttekine çıkacaksın, üsttekiyle buraya geleceksin işte.
Abi tamam, tuttum tamam.
Tamam.
Of.
Yukarı çıktığında zıplayacaksın da sen ne yaptın?
<laughs>
Diğer tarafa gidiyorsun. Neyse ben geçiyorum.
Kanka bu...
Seni bekleyemeyeceğim. 15 dakikadır aynı yerdesin.
Hayır be. Ya bekler misin kardeş? Allah Allah, böyle şey mi olur ya?
Hızlı gel.
Ben
7 kere geçtim aynı yere.
ne olduğunu bile anlamadım olayın ilk başta. Dedim herhalde bulmaca çözeceğiz yine.
Oho, sen bulmacayla kafayı bozduysan benim suçum ne?
Abi abi bu nedir? Abi ben niye oraya geçemiyorum? Hep aynı yere düşüp duruyorum.
Bak 3. yeri tekte geçiyorum. İzle.
Tamam.
Bak.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sen geçtin mi?
Öyle. Bak bak bak, beni gördün mü? Nasıl geçtim?
Yok. Aşağı düştün. <laughs> Nasıl geçmek o?
Yok ben geçtim orada aslında da sen görmedin.
<laughs> Ya bak.
Ne oluyor? Beni Discord'dan birisi arıyor. Allah!
Kapat kapat kapat.
Dur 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 dur.
Kapat kapat.
Nasıl kapanıyor?
Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Heh, kapattım.
Adamsın, kobrasın. Abi ben niye geçemiyorum ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Üf, checkpoint yok.
Geçemedin mi gene?
Checkpoint yok değil mi kanka?
Dedim alayım diye, yok bekle dedin.
Tamam alma o zaman. Bekle bir dakika. Son kez daha deneyeceğim. Sen geç, sen geç ya. Hayır be, nerede
Ben geçtim, ben devam ediyorum ya.
Al checkpoint'i sen. Haydi kardeş.
Seni bekleyemeyeceğim. 25 dakika oldu, şuna bak.
Hadi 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 hadi.
Ben burada kaldım, dur.
Abi ben dönüyorum.
Heh. Tamam.
Tekel.
Hop. Tekel mekel fark etmiyor.
Tekel. Geçiyor mu hepsi?
Hepsi geçiyor da sen şabalak gibi elini dönüyor, sen geçiyorsun, ondan sonra bırakıyorsun.
Abicim baksana. Abi çok çok hızlı mı yap?
Çok yanlış zamanda bırakıyorsun sen elini. Ondan geçemiyorsun.
Hızlı mı yap diyorsun? Ah, aha aha geldim kanka.
Atla gel aşağı.
Huhu, geçtim. Oh.
Aynen geçtin.
Baksana oğlum, geçtim işte. Şu buradayım. Neredesin sen?
Hop.
Topa mı girdin?
Hayır. Yürüsene oğlum. Bak kapı açık, görmüyor musun?
Bir dakika, nerede? Hani o? Hangi kapı?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hangi kapıdan bahsediyorsun?
Sen nereye gittin?
Lan oğlum ben burada top var ya, bir tane top var bak. Topun içine girdim.
Hangi topun? Top yok burada.
Benim. Aha bak top ateşliyor. Aa, beni şeye geri fırlattı bu.
Tamam orada geleceksin zaten. Bak.
Ha doğru mu geldim?
Gel diğer kapıdan gel.
Tamam tamam tamam.
He?
Ne yapıyorsun oradan? <laughs>
Hop. Gördün mü benim ne yaptığımı?
Yo. Ben nereye gittim? <laughs> Allah'ını seversen nereye gittim, şuna bak.
Bak ona tutunup şuraya çıkacaksın. Yukarıya.
Yukarıya. Tamam.
Hı hı.
Üstüne mi çıkacağız? Yok şöyle.
Ya kenarından tutunup öyle öyle çıkacaksın yukarıya.
Hadi be. Çok güzelmiş.
Kaykaycı misali.
Çok zevkliymiş bu ya.
Hop.
Oğlum niye benimki alta giriyor?
Evet. Ana!
Ne oldu?
Gel gel, yol açtım gel.
Nereden açtın?
<gasps> Yolu açtık. Seni çıkartayım diyecektim de o geri yukarı çıktı.
Ne yapacağız şimdi?
Neyse ben tekrar geçerim, ben professional'ım.
Plan ne bacanak?
Aa, tutunamadım ya.
<laughs> Ben geliyorum kardeş. Tamam, ben de çözdüm mevzuyu. Hop. Adamsın kafasını.
<laughs> Beni bırak, beni bırak, çıkamıyoruz, çıkamıyoruz.
<laughs> Bir saniye. Bekle. Bekle, öyle dur. Kıpraşma dur. Kıpraşma.
Beni bırak.
Bırakacağım. Hah tamam, hadi geç. Tutun bana.
Çek beni.
Dur bekle.
Çek beni.
Kafanı tutabilsem çekeceğim de. <laughs> Ay.
Sen Allah cızbını vermeye mi?
<laughs> Buradan ne yapacağız kanka?
Hop.
Oo çok artistik be.
<laughs> Ne güzel geldim ha.
Mük mük.
Niye çıkamadım lan?
Gel. Buradan ne var? Burada mevzu ne kanka?
Mevzu derin ama gözlerin.
Ay bu ne? Nereye gideceğiz buradan? Hiçbir şey bilmiyorum ben. Bu niye dönüyor?
Allah senin cızbını versin mi?
Aha ben geldim kanka. Ha?
Senin yüzünden ben düştüm.
Bu ne?
Lan ne yapıyorsun? Korktum mu?
Ay! Sapanmış oğlum bu.
He.
Evet sapanmış kanka, fırlatıyor seni.
Allah Allah.
Bak dene dene, çok iyi ya.
Deneyeyim.
Çek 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 çek.
Dur tutunamadım ki ben sapana.
<laughs> Oh, çok iyi ya.
Allah! Amigo. Düştüm lan.
Nereye gittin?
Oo geçtim ben.
Geçtin mi?
Kanki ishal olmuş böceğe ne denir?
Efendim canım. İshal olmuş böceğe ne denir? İhsan mı?
Hayır, cici böceği.
<laughs> Hacırcı böceği. Ay Allah'ım ya. <laughs> İyiymiş.
<laughs> Kardeşim sana Ceren'in selamı var.
Neyin? Neyin?
Sana Ceren'in selamı var.
Hangi Ceren?
Tencerem. <laughs>
İğrenç espriler. İğrenç esprikler.
Hop.
Of.
Sen neredesin? Ben bayağı geçtim ha.
Yanındayım. Geldim. Bu elmaslar nedir peki?
Helal. Kanki ben de aynı yeşil aldım. Bu sefer de maviyi aldım.
Aha elmas gitti abi. Nereye gidiyor?
O işte kapıları açıyor. Hani daha ana yerdeki kapılar vardı ya.
Vay. Harika.
Evet önce ben geçeyim, sen sakın gelme.
Tamam hadi geç. Geçtin. Gittin mi?
Geç dedin de Allah'tan geçtim ben.
Ne oldu? Allah'tan ne? <laughs>
Düşüyordum aşağı. Ha mavi de burası.
Şimdi ne? Yani o haritanın amacı neymiş kardeş?
Kardeş.
Ha?
Haritanın amacı işte şey.
Ne? Bu bulmacaları mı çözmek?
Aynen bu şeyleri parkurlara geçerek o elmasları alıyorsun.
Abi ben bu neredeyim ya? Ha tamam. Bir kapı kaldı.
Sen neredesin?
Süper.
Evet. Çabuk tutun.
Oo!
Aa, geçtik geçtik geçtik, tutunamazsın.
Çok güzelmiş abi bu.
Ben gidiyorum.
Haydi bakayım.
Hop.
Seni bıraktıktan sonra mı gelecek bu buraya?
Tamam. Evet.
Haydi bakayım.
O sürekli dönüyor bu arada. Aşağıda atlayabilirsin ama atlama. Onunla tutun öyle gel.
Aşağı. Ha tamam, dur bakayım.
Atlama atlama atlama.
Ay!
Atladı ya.
Atlamadım bak. Oğlum bug'a girip duruyor benimki ya.
Evet.
Ya kardeşim ağlayacaksan oynamayalım.
Baga giriyor birader, baga giriyor. Baga baga. Anlatamıyor muyum? Sen şarkı söyleme ne olursun, ne olursun şarkı söyleme.
Anlatamıyorum. Ya üzdün beni ya.
Kanka kulaklarımız kanadı. Yemin ederim kulaklarımız kanadı ya. Sen rap şarkı söyle.
Ya ne alaka?
Çünkü senin sesin çok güzel. Rap'e uygun senin sesin.
<clears throat>
Biliyor musun?
Bir haftadır işin.
Abicim geldim.
Çekinecektim fotoğraf. Aha düştüm aşağı ben.
Ben de geldim. Bunlar neymiş? Abi bu neymiş ya?
Niye?
Ne güzel parkurlar yapmışlar.
Hop geçtim.
Uzun zamandır oyunu oynamıyoruz kardeş.
Evet. Aynen kardeşim. Buradan nasıl geçiyorum?
Buradan nereye?
Normalde üstten geçilmesi gereken yere ben alttan alttan geçiyorum ya.
Bu ne? Bu dönen şey niye dönüyor? Amaç ne?
Biz yanlış geldim.
Ay şu şey mi? Surlara mı çıkacakmışız?
Sur mu?
Sen neredesin?
Yukarıdaki şeye çıkacaksın kanki.
İşte sur gibi bir şey var ya kanka.
Aynen aynen. Çin Seddi.
Çin Seddi. Evet haydi bakalım. Tam arkandayım kanka. Bu dönme dolaplar bir harika dostum.
Evet.
Evet. Ay aynı anda evet dedik. <laughs> Dilek tutalım.
Evet.
Gerçekleşecek. Dön çevir. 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 Evet ne zaman atlayacağız?
Hop. Ben geçtim.
Kardeş ben de bıraktım kanka.
Tam dik olduğunda atlayacaksın.
Abi geldin mi? Allah ya.
<laughs> Aşağı gittim kardeş.
Basket atam. Aa geldim tam sayende ben de geldim. <laughs> Hayt.
Harbi mi?
Evet ne oldu?
Allah! Ben geçtim lan.
Ne oluyor? Nasıl yani?
Kanki o topu atlayacaksın, bırakacaksın tam çarptığında.
Ha şurada bırakacağız tamam.
<laughs> Çarptığında bırakacaksın işte.
Tamam. Aa, <laughs> bu ne oğlum ben bir şey yapmadım.
<laughs> Hocam sen tarafa niye gidiyorsun?
Ben nerede kaldım şuna bak, mıknatısın orada kaldım.
<laughs>
<laughs> Bak bak neredeyim kanka. Abi abi.
Hadi geliyor ama ben alayım mı?
Al sen checkpoint al.
Kanki kırmızı mı mavi mi yeşil mi?
Kanka bilmiyorum ki.
Tabii ki de kırmızı. Kırmızıyı aldım.
Abi kırmızıyı mı aldın?
Evet.
Geldim.
Neredesin? Heh, helal.
Arkandayım. Bir şey söyleyeceğim.
Hoş geldin. Gel kaydıraktan kayacağız.
Hoş bulduk. Oo, en sevdiğim.
Vay! Aa GTA 5'teki wallride'lar gibi.
Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hop. Evet.
Oo, hayatımda böyle bir şey görmedim. Mük.
Aha son bir yer kaldı. Bura kaldı.
Helal kanka, son elmas. Ne renk olacak?
Bu ne?
Kırmızı, mavi, yeşil almışsın kanka. Bekle bekle, uçan balon bu, uçan balon bu.
Evet bilmiyorum ki diğer renk. Uçmuyor.
Uçar kanka. Oradan düğmeye basacağız. Ateşi vereceğiz, tamam mı?
Tamam.
Yanacak gidecek.
Hadi bakalım atla.
Hadi gel bas kanka düğmeye. Şu olması lazım. Verdim ateşi.
Tamam bu ne?
O yönümüzü mü belirleyecek acaba?
Aa evet.
Değil mi? Evet, yönü belirliyor. Hangi renk elması kaldı kanka? Kırmızı aldın.
Kanki.
Yeşil, kırmızı, mavi, yeşil almışsın.
Bilmiyorum da bir dakika dur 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 dur.
Kırmızı, mavi, yeşil. Orada ne renk var?
Kanki roketi ateşle, roketi ateşle.
Hangisi?
Arkadaki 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 turboyu.
Bastım.
Evet.
Tamam kapat onu, kapat onu, kapat onu, kapat onu, kapat onu.
Oo. Bir dakika, kapan kapan kapan. Tamam.
Tamam. Şunu da aslında bir kapatsak. Hafiften aşağı doğru insin bu.
Peki. Peki.
Tekrar ateşleyelim.
Aa. Ver ateşi.
Bas kanki. O turboya.
Bir dakika.
Turboya bas. Turboya bas.
Bastım.
Tamam.
Geliyor mu?
Gidiyoruz.
Bırak deyince bırakacağım kanka.
Turboyu basılı tutmana gerek yok zaten.
Ha yok muymuş?
Kanki turboyu kapatsana.
Kanka gel ben alayım. Hangi renk alacağız?
Kanki benim en sevdiğim rengi alalım. Yeşili al ya.
Yeşili. Ama yeşili almadık mı?
Hı hı. Aldık.
Abi vermiyor. Aha kırmızıymış.
Gene kırmızıyı verdi.
Kırmızıymış biraderim. Bu ne? Bu zıplatıcı fare kapanı bu.
Hop bu ne? Hop Allah'a emanet.
Hay! Fırlattı mı? Düştü mü?
Aha. Allah. Aa bitiriyoruz kanki.
Ne oldu? Bekle geldim. Ay Allah'ım aşağı düştüm. Böyle bir şey olamaz.
Allah.
Bekle beni, bekle. Bekle.
Kanki biz de aynı yarış açtık ya. Dur öyle map'in ana amacını çözdüm. Biz yarış açtık ya.
Neymiş? Yes.
Kanki şu an kırmızı kazandı. Hani en çok kırmızı topladı ya. İlk giden kendi rengini topluyormuş.
Ha, 4 takım olacak burada. Değil mi?
Evet onun için ben kazandım sayılıyorum. Çünkü bütün parkuru ben geçtim. Şimdi hiç boşuna ağlama.
Ya bırak Allah'ın seversen. Hep beraber kazandık kardeş.
Ya hadi boş yapma ya.
Bu ödülü de ben alıyorum.
Neyse hadi kardeşim sen al o ödülü, geçelim şuradan yavaştan.
Bak. Ödül bende ya.
Hadi gidelim gel.
Haydi görüşürüz o zaman kardeşler.
Hadi bay bay.
Bay bay.